Merhaba arkadaşlar. Bugün size CS 1.6 indirmesini göstereceğim. İlk önce ben şöyle şunları böyle koyayım. Evet, Chrome'a giriyoruz. Ve CS durağı 1.6 yazıyoruz şuradaki gibi. İlk siteye tıklıyoruz. CS 1.6 indirme tıklıyoruz. Size bu dosyayı inince silmeyeceksiniz siz bu dosyayı. Siz indireceksiniz, ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Siz indireceksiniz o dosyayı. Evet. Ondan sonra dosyalara gireceksiniz. Ondan sonra böyle indirilenler diyeceksiniz. Yok. Masaüstü. Nerede lan bu? Ha arkadaşlar pardon. Siz işte o indirilen dosyayı buradan atacaksınız böyle dışarı. Arkadaşlar. Hiçbirini yapmayacaksınız işte. O az önce indirdiğimiz dosyayı dışarı aktaracaksınız. İçine gireceksiniz. Ondan sonra bunu basacaksınız. Counter Strike'ı dışarı atacaksınız. Size böyle demeyecek, ben indirdiğim için böyle diyor. Size diyecek böyle atacak böyle bunu şey yapıp. Evet. İniyor. Size böyle hemen inecek. Ben de bir şey oldu diye. Evet, ondan sonra size böyle bu dosya gelecek bende. Olduğu için gelmedi. Böyle resmi olmayabilir. Böyle yazısı da aynı olmayacak çünkü ben bunu değiştirdim yazısını. Yazısının ne olduğunu. Aa bakın. Counter Strike setup'muş. Evet, gireceksiniz işte o gelen dosyaya. Evet, giriyor. Bura azıcık zaman alabilir.
Evet, burada evet diyeceksiniz. Evet. Burada geri şimdi ben bir daha tıklayayım gelmeye. Ha evet, bakın arkadaşlar bu. Evet, burada Counter Strike kurulumuna yardımcısına hoş geldiniz. Counter Strike bilgisayar aracılığıyla kurulacak. Önce devam etmeye tüm programları kapatmanız önerilir. Devam etmek için ileri, çıkmak için iptal düğmesine basınız. İleri diyeceğiz. Burada hepsine ileri diyeceğiz. Ondan sonra burada evet diyeceğiz bir daha. İleri ileri ileri. Ondan sonra en sonunda kurun diyeceğiz. Yani hepsine ileri desin. Bassanız böyle. Zaten kendisi yapar. Evet, burada kendisi kuruyor CS 1.6'yı. Bilgisayar kendisi kuruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu geleni yok. Bu gelenleri sağa çekin. Hatta bu dosyamızdan şuraya alalım. Yani bunlardan fazla fazla gelebilir çünkü onlar bazen hata oluyor. Ama bunu da böyle kapatmayın. Kapatınca bu da kapanıyor otomatik. Evet. Bu dosyayı inince böyle otomatik olarak durun göstereyim şöyle. Şu CS 1.6 gelecek. CS 1.6 yazmayabilir, başka bir şey yazabilir çünkü ben ismini değiştirdim. Bakayım. Yok yazmıyor. Aha yazdım. Ha, CS oyna diye gelecekmiş. Size başka bir şey diye de gelebilir. Evet arkadaşlar, bu inecek. Evet, iniyor. Ben tam indirmesem mi acaba ya? Benim kendi hesabım arkadaşlar. Ne bileyim yani arkadaşlar, benim hesabım gidebilir. Bilmiyorum ki. Boş verin, bence indirelim. Ses az yaptım. Hadi be arkadaşlar. Hadi. Hadi. Tutunca duruyor bakın. O yüzden hiçbir şey yapmayın, ellemeyin. Böyle dursun. Nasıl oldu? Arkadaşlar tekrardan göstereyim şöyle. CS 1.6 indirmek için bilgisayarın durun açayım.
Arkadaşlar benimki 8 GB RAM. Böyle bir bilgisayar işte, laptop. Laptoplara da iniyor yani. Laptoplara da güzel iniyor. Yani arkadaşlar bakın bitti diyeceğiz burada indiğinde. Böyle bende bunu veriyor çünkü ama bende yüklü olduğu için size böyle buraya küçük bir dosya gelecek. Ya da şuraya gelir. Bilmiyorum. Şöyle şunları kapatayım ben. Evet arkadaşlar, bu dosya geldi diyelim size. Basıyoruz ona. Ve burada evet diyeceğiz. Burada Counter Strike'la Half-Life var. İlk önce bir Counter Strike oynayalım diye. Burada ekran gelecek. Evet arkadaşlar, şu fazla büyük oldu ama. Neyse arkadaşlar, bu video bu şu an sizde büyük büyük bir ekran olabilir. Ben de şey oldu. Videoda değişebilir. Böyle kenarlar şöyle boş olabilir, siyah. Evet arkadaşlar, bu hatta CS 1.6'yı oynamak için internet de gerekiyor. O yüzden bu inince de evet, bakalım ne hadi oğlum. Arkadaşlar bakın girdi. Hemen ESC'ye basın. Oo. Kardeş bu ne? Arkadaşlar attı. Durun ben bir daha gireceğim. Şöyle yapayım bakalım. Şu altta çıkar zaten. Adamın ESC'ye basın, sonra oyundan çıka basın. Arkadaşlar yeniyseniz durun. Yanlışlıkla çıkıyorum hep ya. Arkadaşlar yeniyseniz oyna oyna botlarla var. Durun. Pardon. Oyna oyna botlarla var. Bir de internetten oyna var. Oyna oyna botlarda size önereceğim Easy ve Ice World. Şöyle girelim bir şey yapayım. Göstereyim nasıl oynandığını. V ile ileri, A ile sola, D ile sağa, S ile geri. Evet arkadaşlar giriyor. Basma tuşuyla da şey yapacaksınız. Ben çıkayım. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler.